Herkese merhaba. Bugün Şok Market'ten aldığımız ördek setini açacağız. Bakalım Demir tam bunu beğenecek mi? Tanem sizin için bunun açılış videosunu çekiyor. Kardeşiyle beraber oynayacak. Evet. Babaya göster ördekleri.
Babaya gösterelim.
Göster bakalım ördekler ne kadar tatlı değil mi?
Bak Demir, böyle yapacaksın.
Yere koy anneciğim. Sonra onu almaya çalış. Evet. Bence Demir bunu yarım saatte kırar. İddiaya giriyorum. Süre verin. Babası sence ne kaç günde kırar?
Bence on dakikada kırar.
Bak Demir, böyle yapacaksın.
Tanem senin fikrin ne? Ördek nasıl ses çıkartıyor? Vak vak.
Böyle.
Aferin ablaya ya diyeceğiz. <laughs> O yenmiyor Demir, oynayacak.
<laughs> Bir daha göster tanem.
Bak.
Çıkar tanem. Ona öğreteceğiz anneciğim.
Bak. Burasını görüyor musun? Bak böyle. Orada bir şey kalmadı.
Denge koordinasyonu çalışması bu Demir için.
Bekle abla. Heh.
Vay canına. Evet, Demir'i alkışlıyoruz. Ay çok güzel.
Koy hadi içine. Koy.
Aferin Demir'e. Demir başardın sen.
<laughs>
Bravo. Bravo. Hadi bir tane daha yakala Demir.
Gel.
Hadi bir tane daha. Bravo. Demir.
Hadi koy.
Sana tanem kaçır onu, Demir yakalayamasın. Tanem kaçır onu.
<laughs>
Vak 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 vak.
Bak Demir buradan herhalde ip açıyor.
Demir çok tatlı. Peki sence bunlarla nasıl oyunlar oynanabilir bununla? Biz bunu Şok Market'ten on iki T L'ye aldık.
Bence e, küçük havuzumuza su doldurup içinden ördekleri böyle oltaya alırız.
Hmm, olabiliriz.
Hadi yapalım o zaman.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Şimdi döküyorum suyumuzu. Biraz sıcak su tercih ettim. Belki Demir de sonra içine girmek ister.
Çocuğumuzu da atalım.
Oo, çok eğlenceli duruyor. Ay, içine ben de girmek istiyorum şu anda. Otur hadi.
Demir. Bak böyle.
Bir ördek yakalandı. İkinci ördek. Hadi Demir sen de yakala.
Demir gel. Gel.
Yakala hadi ördeği. Hadi Demir sen de yakala.
Bak böyle.
Getir kollarını katlayalım.
Güzel.
Hadi bakalım sen de yakala. Hadi al anneciğim. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi, hadi yakala bakalım. Yakala hadi ördeği. Evet.
Tanem hadi bakalım. Şimdi tek tek hepsini topla. Ondan sonra sayılarını say, yerlerine yerleştir. Demir, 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 demir. Neredeymiş?
Da yakaladı.
Yakaladı, evet. Hadi.
Demir bak Ponçi'yi de yakaladı.
Bu minnoş. Karıştırma. Minnoş yakaladık, minnoş. Onu da diğer tarafa koy. Ha, oraya koy, olur. Şimdi ötekinde sıra. Otur anneciğim sen de Demirtan. Otur annoş. Otur, otur. Ve minnoş da yakalandı. Yaşasın hepimiz. Şimdi bir tane baby shark varmış buralarda.
Hadi gel beraber bulalım.
Hadi bakalım. Onu da bununla yakalayın Demir. Beraber. Evet.
Hadi at suyun içine.
Bravo. Bunu diğer tarafa koyun.
Bir daha bulalım.
Diğer tarafa koyun ötekini de.
Gel. Gel Demir. Gel.
Hadi öteki tarafa koyun Demir. Aferin size.
Koydum.
Bravo.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Aa, bir gemi mi geliyor?
Bir tekne geldi.
Bir tekne mi geldi? Belki Demir'in hoşuna gidebilir.
Demir bak.
Demir, aa, çok güzel bir gemi değil mi? Hadi otur sen sür anneciğim. Hadi otur.
<laughs>
Üflüyor, evet, üfleyerek mi gittiğini sanıyorsun? Demirtan, ördekler nerede anneciğim? Tanem onun burnuna bir tane köpük sür ya.
Tamam.
Bakalım ne tepki verecek.
Demir gel. <laughs>
<laughs>
Demir gel sana da yapalım.
Demir sen de ablanın yüzüne köpük sür.
Bak.
Burnun nerede senin? Orada mı? Sen de ablaya sür Demir.
Hayır sen de bana sor.
Al köpüğü ablaya sür.
Hadi bana sor.
<laughs>
<laughs> Sana da yapalım.
Ay yakaladı. Neredeymiş ördekler?
<laughs>
Tamam, ağzına girmiyor. Tamam, kızma, kızmak yok, kızmak yok. Ördekleri bul hadi. Ördekler nerede ya? Ördekler nerede?
Şimdi sonuncu ördeği yakalıyoruz.
Demir, içine girmek ister misin?
Demir, aşkım bak. Sonuncu ördeği de yakaladım.
Ay çok komik değil mi? Köpük mü oldu ellerin?
Oh.
Ördekler nerede? Ördekler nerede?
Demir, suya girelim mi? Suya girecek misin?
Ay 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 ay. Babaya göster. Babaya göster köpük.
Aa, kaç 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 kaç.
Ay burnunda mı köpük oldu?
Hadi şimdi sen de girecek misin içine abla?
Oy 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 oy. Babaya sür, babaya sür.
Hayır.
Ay.
Seni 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 seni.
Seni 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 seni.
Demir suya girecek misin abla?
Bence girmez ya. Yapar mı öyle bir şey? Yapmaz sanırım ya. Söz verdiniz bana, beraber temizleyeceğiz. Söz mü?
Tamam. Tanem kaç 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 kaç
Tamam.
Elini çek, elini çek.
kaç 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 kaç.
Ben Eşraf batar mı acaba derken bu kadarını hiç beklemiyordum. Gülersin tabii. Ne yaptın sen?
Arkadaşlar deniz kızımızı Getirirken e, demir küvetin bir ucundan e, bastırmış, halı mahvoldu.
Evet.
Her tarafı sildik.
Keşke kamera kayıtlı olsaydı da bu anı bir görebilseydiniz. Kıyafetlerin hepsi onun için değişti Demir'in. Komple. İnşallah parkı şişmez ya. Bu videonun bu kadar ma- e, zor olacağını hiç düşünmemiştim. Lütfen siz siz olun. Böyle şeyleri banyoda oynayın.
Yapmayın.
Banyoda oynayın. Balkonda oynayın. Evin içinde oynanmamalı.
Bay bay.
Bay bay.